Merhaba, kanalımızda csgo fps arttırma ve ping düşürme videoları bulunmaktadır. Sen de merak sardıysan aramıza katıl. Kanalıma abone olmayı unutma. Herkese tekrardan merhaba, ben Hüseyin. Bugün sizlerle CSGO'da en güncel FPS arttırma tekniğini göstereceğim. Evet, öncelikle yorumlar kısmındaki siteye tıklayıp en yeni FPS arttırma tekniğine gelip buradaki indir butonuna basıp klasörü indiriyorsunuz. Masa üstünüze sh1mortal FPS diye bir klasör geliyor. Tıklayıp buradaki başlangıç komutlarına gelip bunları kopyalayıp Steam'den CSGO'ya sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Başlatma seçeneklerine yapıştırıyoruz. İkincisi ise oyuna girmeden aç klasörünü açıyoruz. Bunlara tıklayıp evet diyoruz. Sonra FPS'imiz artacaktır. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.